İlk olarak şunu sormak istiyorum. Neden West Wall Marina? İsmi nereden geliyor?
Evet. Malum batı yakasında olduğumuz için biz batıya duvar inşa ediyoruz. Sloganımız bu. Türkçe karakteri de Batı Duvarı şirketimizin adı. Markamızı da İngilizce karakter West Wall olarak yaptık. West Wall olmasının sebeplerinden birisi de aşağıda West İstanbul Marina var. Onlarla biz birlikte hareket ediyoruz. Burası marinalı bir proje olduğu için aynı ismi burada da kullandık. Sebebi budur.
Projenin konumundan bahsedebilir misiniz? Lokasyon olarak avantajları nelerdir?
Burası <clears throat> karmaşaya uzak, her yere yakın. Havaalanına yakın, alışveriş merkezlerine yakın, şehrin içine yakın. 3 dakika, 5 dakika içerisinde hem şehrin içindesiniz. Ama arzu ederseniz bu kalabalıktan, karmaşadan uzak, deniz kenarında sanki bir tatil beldesindeymiş gibi bir lokasyondayız. Marinanın üstünde olmamız büyük bir avantaj. Sahile yakınlığımız biraz daha bizi avantajlı kılıyor diğer projelere göre.
Projede şu anda ne aşamadasınız yapım olarak?
Projemiz 62 bin metrekare alan üzerine kurulu 64 villadan oluşmakta. 7 tip villamız var. İşte bunların içerisinde iki büyük salon, kimisinde 7, kimisinde 8 oda, müştemilat odaları, saunası, efendim söyleyeyim, büyük bahçe kullanım alanları, kapalı iki otoparkı, açık misafir otoparkları bulunmakta. Site içerisinde çocuk oyun alanları, yürüyüş parkurları, tenis kortu, basketbol sahası, havuzu, sosyal donatıları oldukça fazla. Bir de müstakil villalar ağırlıkta. 500 metrekareden bir dönüme kadar bahçe kullanım alanları bulunuyor. Hepsi deniz görüyor. Kesintisiz deniz manzarasına sahip. Yeşille, denizle iç içe bir proje olması itibariyle biraz daha ayrıcalıklı, üst segment bir proje oluyor.
Villa sahiplerine nasıl bir avantaj sağlıyorsunuz? Mesela marina ile bir bağlantınız var mı?
Tabii marinayla şöyle bağlantımız var. Bizim buradan villa alan müşterilerimiz 5 yıl boyunca tekne bağlama ücreti ödemiyorlar. Öyle bir hizmetimiz var. Oradaki bütün hizmetlerden belli oranlarda istifade ediyorlar. Marina'da malumunuz bir yaşam var. O yaşamın da içerisinde oluyorlar. Çünkü burası marinalı bir proje olduğu için marinadaki bütün hizmetler bizim buradaki site sakinlerimiz için de geçerli. İşte 1,5 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var, plajı var, yelken okulu var, yat kulübü var. Bunlardan da istifade edebiliyorlar. Marina'da hizmet sunan bütün işletmelerden belli oranda indirim hakları var. Haricinde tekne bağlama ücretinin dışında tekneyi kızağa çekme, bakımlarını yapması için belli indirimler var. Spa merkezi var, spor kompleksi var. Onlardan da istifade edecekler. Yani arka bahçesi marina olan bir proje olmasından sebep oradaki bütün hizmetler ve yaşamdan bizim site sakinlerimiz istifade edecek. Böyle bir avantajı da var bu projenin.
Peki satışlarınız nasıl gidiyor ve müşterileriniz hangi segmentte?
Ya genellikle ailelerin tercih ettiği şu ana kadar bir proje burası. Şu an biz 4 Ekim itibariyle satışa çıktık biliyorsunuz. Şu an %35'lerdeyiz. Oldukça bir ön talebimiz var ama işte Ocak, Şubat, Mart ayı biraz durgun geçmesinden sebep Nisan ve Mayıs ayında bir yoğunluk bekliyoruz gelen talepler doğrultusunda.
Fırat Bey, Marmara Denizi manzaralı villaların biraz da güncel fiyatlarından bahsedebilir misiniz?
Evet. Bizim 7 tip villamız var demiştim size. 353 metrekareden başlayıp bunlar işte 605 bin dolardan başlayıp işte 423 metrekare, 475 metrekare, 501 metrekare, 612 metrekare ve 815 metrekare alan metrekareleri olan 7 tip villa 605 bin dolardan başlayıp 1 milyon 400 bin dolara kadar çıkıyor villa fiyatlarımız.
Ödeme planlarınız ne şekilde?
Anlaşmalı olduğumuz bankalar var. Kendi içimizde vadelendirme yapıyoruz dolar kuru üzerinden. İşte %30'unu müşterilerimizden nakit alıp 6 ay, kimisine 1 yıl vade yapıyoruz kendi içimizde.
Peki Fırat Bey, şöyle sorsam, West Wall Marina villalarının en önemli özellikleri, farklılıkları nelerdir?
Projemiz Beylikdüzü bölgesinde hemen hemen en büyük villa projelerinden birisi. Beylikdüzü oldukça hızlı gelişen bir ilçe olmasından sebep biz de lokasyon olarak hem şehrin hem çok içinde hem şehrin dışında. Burada malumunuz işte hastanelere, okullara, açılan yeni üniversitelere oldukça yakın bir mesafedeyiz. Şehrin karmaşasından hem uzak, 3-4 dakika içerisinde gene şehrin içinde olabilecek bir lokasyondayız. Marmara Denizi'ne yakınlığımız ve kesintisiz deniz manzarasına sahip her villanın böyle bir imkanı da bulunmakta. Kendine ait bölünmüş bahçe kullanım alanları ve biz burada arsa tapusu veriyoruz villa sahiplerine. Yani ortak kullanım alanından ziyade kendine özel alanların daha çok uygulandığı bir proje burası.
Yabancılara satışınız oldu mu ve yabancılara satış hakkında neler düşünüyorsunuz?
Biz geçen 2013 Emlak Fuarı'na katıldık. Orada oldukça yoğun bir talep gördük. Acentalarla sözleşme yaptık. Onlarla yurt dışı, özellikle Körfez ülkelerinden çok ilgi var. Bunlar müşterileriyle gelip bakıyorlar.
Ve hepsinin Mart'tan sonra yoğun bir talebi gelecek, bunu biliyoruz acentalar olan konuşmamızdan sebep. Yurt dışı müşterilerin de satışı böylece gerçekleştirmiş olacağız.
Daha yeni Boat Show fuarına katıldınız. Fuar nasıl geçti sizin açınızdan?
Fuar yani yine sloganımız da şuydu: İstanbul'daki tek marinalı villa projesi diye. O yüzden bizim marinayla birlikte katıldık. 9 gün sürdü. İşte dün bitti fuar. Orada da çok ilgi gördük. Özellikle fuarda tek inşaat firması olmamızdan sebep yoğun bilgi gördük. İşte kart alışverişlerinde bulunduk. Ön talepler topladık. Fuardan sonra görüşmek üzere randevulaştık.
West Wall Marina villalarından bahsettiniz. Biraz da şirketinizden, Batı Duvarı'ndan bahsedebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Biz Batı Duvarı olarak öncesinde yüklenici firma olarak birçok projeye imza attık. Bu bizim ilk projemiz, ilk göz ağrımız. O yüzden hiçbir detayı atlamadan çok özveriyle birinci sınıf malzeme ve işçilikle bu projeyi bu hale getirdik. Batı Duvarı'nın ilk markalı konut projesi ve bundan sonrası için de markalı konut projelerimiz devam edecektir.
Peki şirket olarak 2014 yılı hedefleriniz neler?
2014 yılı hedeflerimizde evet şu an görüştüğümüz 3 özellikle şehir içinde bundan sonra yoğunlaşacağız.
Yeni projeler gelecek mi?
Arkadaşlarımızın görüştüğü, sonuna geldiği 3 projemiz var. Onlar da bitme aşamasında muhakkak sizi de haberdar edeceğiz.
Kentsel dönüşüm sektörün olmazsa olmazı. Siz kentsel dönüşümle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin kentsel dönüşüm projeniz var mı?
Bir kentsel dönüşüm projemiz var.
Olacak mı?
Evet, bu 3 projeden birisi kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm şehirde, yani şehir içinde sıkışan, daralan bir yaşam alanının daha ferah, geniş şekilde kullanılması ve insanların hizmetine sunulması için çok elzem, gerekli buluyorum. Devletimizin bu konuda ciddi muafiyetleri var bu işi yapan inşaat firmaları için. Biz de kentsel dönüşümü bu manada sağlıklı buluyoruz.
Ülkedeki ekonomik gelişmeler sizi nasıl etkiledi? Özellikle konut faizlerindeki dalgalanmalar sizce sektörü nasıl etkiler?
Malumunuz bundan bir 7-8 ay önce 0.59'larda olan konut kredi oranları şu anda 1.40'lara geldi. Bu bazı satışların iptal olmasına sebep oldu. Satışları oldukça duran bir hale getiren bir unsur bu. Umuyoruz ki bu oranların düşmesi bizim için de tüketici için de çok sağlıklı olacaktır. Çünkü insanlar konut kredilerini hemen hemen bir 10-15 yıllarını ipotek altına alıyorlar. O yüzden bunların belli indirimde olmaları, belli bir oranda olmaları gerekiyor ki rahat bir ödeme şey olsun, kolaylığı olsun. Hemen hemen 251 milyar gibi bir konut kredisi kullandırılmış ve ortalama bunun yarısından çoğu 2000 lira Geliri olanların almış olduğu hemen hemen 1 milyonu da takibe düşmüş durumda. O açıdan bu oranların düşmesi elzem, kaçınılmaz. Onu bekliyoruz. Umarız ki düşer. Bu bizim satışlarımızda daha iyi, daha da yüksek bir ivme kazandıracaktır.
Peki 2014 yılı için sektörü değerlendirebilir misiniz?
Aslında iyi başlamıştık 2013'ün sonu itibariyle ama işte bu kurların artması, seçim zamanı, seçim heyecanı, seçim hengamesi, onun dışında faizlerin artması biraz daha bir durağan döneme girdik. Yani umuyoruz ki Mart sonunda, yaz başında yine kaldığı yerden aynı şekilde devam eder diye düşünüyoruz. Yani çok umutluyuz, öyle diyelim.